İzmir Time otuz beş, TÜİK eski başkanı uyardı. Titanic gibi batıyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu eski başkanı Birol Aydemir, TÜİK'in son dönemdeki verilere müdahale edildiğini söyledi. Sözcü'de yer alan habere göre insanların yaşadığı ve gördüğü bir hayat var. Bir de istatistik ofislerinin yayınladığı veriler var. Bunlar örtüşmeyince insanlar inanmıyor, eleştiriyor diyor efendim Birol Aydemir. Sputnik Türkiye'de Macron'un İslam açıklamaları aşırı sağcıları harekete geçirdi. Yolcu kartlarında başörtülü fotoğraf kullanılmasın önerisi geldi diyor Sputnik Türkiye'nin haberinde. Haberler nokta com meteorolojiden arda arda uyarılar gelmişti. İstanbul doluya hazır haberi geçmiş haberler nokta com. Arabalardan da belli oluyor zaten dolu yağacağı. İnternet haber, arkasında kimse var mı hareketi kim finanse ediyor? Muharrem İnce yanıt verdi. Muharrem İnce memleket hareketinin nasıl finanse edildiği sorusuna emek harcıyoruz. Para harcamıyoruz. Zenginler kulübü de değiliz. Yardımlaşan, İ M C usulüyle bunu çözmeye çalışan gönüllüleriz şeklinde yanıt vermiş Muharrem İnce. Sağlık Bakanlığı hayvan deneyleri tamamlanan aşı adaylarında ilk aşı için üretim aşamasına geçildi diyor T yirmi dört efendim. Gazete Duvar, Akşener'in basın danışmanı gözaltına alındı diyor. Bizim de Temiz Eller gazetesinde verdiğimiz haberde efendim. Oda T V, Türkiye'ye yine yaptırım çağrısı. Amerika Birleşik Devletleri'nde biri Cumhuriyetçi, diğeri Demokrat, iki senatör Trump yönetimine Rusya'dan S dört yüz füze savunma sistemi satın alması nedeniyle Türkiye'ye yaptırımlar getirme çağrısında bulundu diyor. Euronews efendim, Facebook'un gelmeyeceğini duyuran Yaman Akdeniz, hükümetin hamlesi ters tepti. bir Ekim iki bin yirmi sosyal medya platformlarının Türkiye'de yasal temsilci bulundurmaları için son gündü. Ancak bu tarih geçti ve hiçbir platform bu temsilcilikleri oluşturmadı. Bilinen tek açıklama ise Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi bilişim hukuku uzmanı Profesör Doktor Yaman Akdeniz aracılığı ile Facebook tarafından yapıldı. Akdeniz, Facebook'un kesinlikle böyle bir temsilcilik açmama kararı aldığını duyurmuş efendim. Independent Türkçe, cinsel saldırıyla suçlanan Tuma Çelik'in dokunulmazlığı kaldırıldı, milletvekilliği düşürüldü. Bağımsız Mardin milletvekili efendim. Haber sitelerimizde durum buydu.